Kısa olarak dışarı.
Okuyacaksın bunu. <laughs> He?
Başlıyoruz mu?
Yakınlaşın birbirinize biraz.
Tamam, şimdi ilk önce şu alttakini okuyacağız, tamam mı? Okuyabiliyor musun?
Baba normal yazıyla yazsaydın okurdu ben.
B, B.
Ha dur Dur dur.
Vagay.
Dur dede dur dur. Al gözlüğünü.
Hayır. Gel.
Vega ne Vega yen Plan Van der Sky. Vega ne Vega yen Plan Van der Sky. Vega ne Vega yen Plan Van der Sky.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeğenim Resulcan'la su savaşı yapacağız.
Xavi.
Daha başlamadık baba.
Suyu
Gülmeyin be.
Böyle yapınca başlarsın.
Tamam hadi.
Tamam mı? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda yeğenim var. Yeğenimle beraber su savaşı yapacağız. Bize futbolcu ismi okuyacaklar. Biz de dayanmaya çalışacağız suyu fışkırtmak için. Bakalım kim daha iyi dayanacak.
Xavi Azize en
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda yeğenim var. Yeğenimle su savaşı yapacağız. Bize futbolcu ismi okuyacaklar. Biz de ismi duyduktan sonra gülmemeye çalışacağız. Bakalım daha çok kim dayanacak. Şimdi baba biz suyumuzu içiyoruz. Ondan sonra parmağımı çırtlatıyorum ve başlıyor.
Bir tane söyleyeceğim.
Xavi Azize Hemen gel. Alexander Hepsi. Vega ne Vega yen Plan Van der Sky.